Bugün Goal Battle oynuyoruz. Ha, tamam diyelim. Hızlıca oynaya bastım. Çok konuşmaya gerek yok. Kurtardı ya. Oo, direkt de patladı ya. Hayır. Bir şutu da ye artık, bu ne oğlum? Tuttu. Bak bizimki tuttu sonunda. Bir tane şutu da ye, bu ne biçim bir kaleciymiş ya. Sonunda ilk golümüzü attık. Şaşırma işareti yaptım. Gol atmak çok zor bu kaleciye. Heh. Acaba PES falan mı almış? Değişik bir şey. Hak. Zıpla. Bir daha. Anca üçüncü şutta falan yiyor gol. Şuradan vurabilir miyim ki? Yes be. Biraz dalga geçelim, zaten bitti oyun. Arkadaşlar bu arada değişik oyunlar serisi diye bir tane seriye başladım. O seride yorumlara hangi oyunu istediğinizi yazarsanız o oyunu oynayacağım. Ya bu kanalın ilk e, şeyi olduğundan dolayı, serinin ilk videosu olduğundan dolayı rastgele bir oyuna girdim öyle. Bu da güzel bir oyunmuş. Hoppa ya hak. Zıpla. Hı. Şimdiden iki sıfır oldu.
Of, çok kötü. Çok kötü karnıma şut çekti eleman. Ya nasıl bana şut çekip çekip duruyor ya. Çok değişik bir eleman. Ben de kullanayım o zaman. Tam böyle yerden yuvarladım. Kolay basit. Gel. Elektrikli bir şey attım. Nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum. Oğlum bu adamlar çok zor. Aldım topu. Bazı kısımları keseceğim arkadaşlar. Yoksa video çok uzun olur. İzlemesi birazcık sıkıcı olabiliyor çünkü. O kadar iyi bir YouTuber değilim. Beni herkes tanımıyor. dört bir oldu. Bakalım. Tamam, atarsan da at gol, zaten bir saniye falan kalmıştı. İkinci maçımızı da kazandık. Tamamdır. Şöyle. Baya iyi bir eleman geldi. Bak bana gülüyor da. Tüm maçlarını kaybetmiş herhalde. Öyle bir şeyler gördüm. Lan. Bırak. Allah. Tut tut. Hayır ya. Göstereceğim oğlum ben. Topu aldı. Ver pası, bak tik tak yapacağım şimdi. Woo! Bak çok güzel bir gol attım, bunu kabullenin. Bak. Kardeşim. Ne biçim bir değişik bir ülke var. Hayır. Ya nasıl attı gol ya? Benim otuz saniye içinde gol atmam lazım. Oh! Son bir tane daha gol atarsam şu an maç çok çekişmeli gidiyor.
Verdim pası. Çektim. Zıpla. Zıpla. Evet, işte bu. İşte bu. on beş saniye içinde gol atamaz herhalde. Hayır. Hayır, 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 hayır. Helal la. Bak son saniyede kurtardı. Yoksa maçını kazanamıyordum. Burada değişik değişik karakterler var, bakalım. Burada güçlendir falan filan bir şeyler yazıyor. Şimdi şu karakterlerimize bir bak. Bu kalecimizi yükseltelim. Bak bu çok iyi bir kaleci. Kostümlere bir şey gelmiş herhalde. Yok. Evet, yeni bir maça girdik. Bu adam sadece bir tane maçını kazanabilmiş. Son beş maçta. Bakalım. Uy! Lan ye artık gol. Bana da arkadaşlar Eagle beşi bilirsiniz. Yani YouTuber. Öyle bir tane videosunda karşılaşmıştım. Denk geldi. Bu seriyi başlattım. Dediğim gibi helal la. Bak çok iyi kalecimiz var. Oy! Şimdiden iki sıfır oldu bak. Tuttu bak. Uf. Hayır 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 hayır. Oğlum değiştiremiyorum karakteri ha. Hayır, şarjım bitiyor. Kalenin dibinden de gol attım.
O gol sayılmıyor değil mi? Evet, sayılmıyor. Evet. Arkadaşlar, video burada bitsin. Çünkü şarjım da çok azaldı. Zaten on dakika oldu. Ben kim izleyecek on dakika videoyu? Neyse. Seviliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Ee, şey söylediğiniz oyunları da oynayacağım. Yorumlara yazarsınız istediğiniz oyun varsa. Görüşürüz.